Doğalmarkam Doktor Eczacı Fidan Pesen Özdoğan'la Tabiat Eczanesi'ni sunar.
Birkaç gün sonra Ramazan'a giriyoruz. Ramazan'da neler yapmamız gerekiyor? Sahurda ne yapmalıyız? Susuzluğun önüne nasıl geçebiliriz? Sahur bizim için en önemli öğündür. Sahuru ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Bizim iftarlarımızda en büyük sıkıntı çeşidin çok çok fazla olması. Belki de şu an hiçbir yerde duymadığınız bir şey söyleyeceğim. En güzel özelliği demir hindinin vücutta susuzluğu gidermeye yardımcı. Doktor Eczacı Fidan Pesen Özdoğan'la Tabiat Eczanesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Birkaç gün sonra Ramazan'a giriyoruz. Ramazan'da neler yapmamız gerekiyor? Sahurda ne yapmalıyız? Susuzluğun önüne nasıl geçebiliriz? Gün içerisinde nasıl güçlü olabiliriz? Ve iftardan sonra benim yorgunluğum çok artıyor, başım çok ağrıyor, gün içerisinde kendimi hiç iyi hissetmiyorum. İftardan sonra benim ibadet etmem gerekiyor ama ibadet etmeye mecalim kalmıyor diyorsanız bu programı dikkatle dinleyin, kağıtları, kalemleri alın ve sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. İlk etapta sahurdan başlayacağız. Arkadaşlar sahur bizim için en önemli öğündür. Sahuru ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Hani genelde atlanan bir öğün ama atlandığı takdirde sizin gün içerisinde çok gücünüzün düşmesine sebebiyet verir. Gün içerisinde su tüketimi çok az olduğu için ve beden için gerekli gıdalar olmadığından dolayı kılcal damarlarda daralmalar olur. Kanın kıvamı koyulaşır. Ardından iftarı yaptığınız zaman çok yorgun bir hale gelirsiniz. Bu bizim istediğimiz bir şey değildir. Eğer ki Ramazan'ı iyi değerlendirmek istiyorsanız. O yüzden sahurumuzu güzelce yapıyoruz. Sahurda biliyorsunuz bizim olmazsa olmazımız nedir? Birincisi hurma. Hurma mutlaka en azından bir adet tüketmemiz gerekecek. İkincisi belki de şu an hiçbir yerde duymadığınız bir şey söyleyeceğim. Sıcak su içmek arkadaşlar. Sahurda sıcak su içmenizi önereceğim. Hem de iftarda da önereceğim. Ona geleceğiz. Sıcak su içtiğiniz takdirde arkadaşlar hem damarların o hani oruçlu süreçte damarların büzüşme durumu var ya, hem onun önüne geçmiş olursunuz, hem kanın bedende rahat dolaşmasına yardımcı oluyorsunuz, hem de bedende o ısı dengesi, mesela su içtiğimizde vücut ısımız düşüyor, sonra tekrar yükseldiğinizde canımız su istiyor. Ama sıcak su içtiğiniz zaman böyle bir durumu hissetmezsiniz arkadaşlar. O yüzden sahuru sıcak suyla yapmanızı önereceğim. Ve bol bol sıcak su için. Zaten üç dört bardak, iki üç bardak bile içtiğiniz zaman o size yeterli gelecektir. Bir de sahurun kralı mı diyelim, demir hindi arkadaşlar. Bu gördüğünüz demir hindi. Şimdi burada Biz böyle pestil edilmiş halini görüyoruz. Size görselde demir hindinin nasıl olduğunu yayınlayacağız. Demir hindi arkadaşlar kuru soğuk mizaçta bir bitkimiz. Ama en güzel özelliği demir hindinin vücutta susuzluğu gidermeye yardımcı. O yüzden şöyle bir ceviz büyüklüğü kadar demir hindiyi alacağız ve bir su bardağı suyun içerisinde bir taşım kaynatacağız. Hatta sadece demir hindiyle yapabilirsiniz bunu ama eğer hünnap da eklerseniz, mesela bir ceviz büyüklüğünde demir hindi, iki üç adet de hünnap. Hünnabı şöyle şu şekilde şeyini çıkartın, birazcık kesin, içeriğini güzel versin diye. Önce hünnabı bir iki üç dakika kaynattıktan sonra demir hindiyi atın, bir taşım kaynatıp eğer o suyu içerseniz susuzluğunuzun ciddi anlamda giderildiğini göreceksiniz arkadaşlar. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Yaklaşık böyle iki üç litre suyun içerisinde demir hindiden koyup daha fazla miktarda verdiğim ölçüyü kat olarak arttırarak daha fazla yapıp onu muhafaza edebilirsiniz. Buzdolabında muhafaza etseniz bile, biz buzdolabında çok fazla istemiyoruz ya hemen içilmesini. Buzdolabında muhafaza edersiniz. Sahurda, e, henüz daha hazırlık aşamasındayken alırsınız. O ısınır bir miktar, öyle içersiniz. Bu susuzluğun giderilmesinde inanılmaz etkili olan bir bitkimiz arkadaşlar. Peki ne yesek iyi olur? Sahuru biz güçlü yapalım dedik ki arkadaşlar. İşte bu sürecin içerisinde devreye yumurta giriyor. Yumurta mutlaka sahurumuzda olsun. Normalde biz yumurtayı rafadan tüketilmesini öneririz. Yani çok fazla suda kaynatarak ve rafadan tüketilmesini öneririz. Neden? Çünkü yumurta e, hazmı zor olan gıdalardandır. Hazmı zor gıda demek ne demek? Vücudun yorulduğu ve enerjisini aldı. Evet, enerji veriyor ama vücut onu sindirmek için çok fazla çaba sarf etmesi gerekiyor. Biz bu şekilde çaba sarf ederek yorulmasını istemiyoruz. O yüzden normalde rafadan tüketilmesini öneririz. Ancak Ramazan'da doğrudan tam haşlanmış veya yağda direkt pişirebilirsiniz. Bu bize neyi sağlar? Biraz hazmının zorlaşmasını ve gün içerisinde açlık hissetmememizi sağlar. O yüzden yumurtayı tam pişmiş veya doğrudan yağda pişirerek yiyebilirsiniz. Ayrıca sahurda şey de yapabilirsiniz. Küçükbaş hayvan etiyle yapacağınız bir çorba da çok çok iyi gelecektir arkadaşlar. Mesela ben bugün yumurta yemek istemiyorum diyorsanız etli bir şey hazırlayıp tüketebilirsiniz. Diğer iki gıdamız ne?
Şurada gördüğünüz tahin. Arkadaşlar tahini sabahtan akşama kadar anlatsam faydalarını bitiremem. Ama burada en çok faydalanacağımız kısmı beden için inanılmaz güç verici etkisinin olması. Bir diğer kısmı midenin sindiriminde midenin zarar görmesini önlüyor. Bu sayede mesela e, gün içerisinde açlık nedeniyle mide ağrısı çekenlerin ağrı çekmemesine yardımcı oluyor. Ve bir diğeri de pekmez arkadaşlar. Üzüm pekmezi. Ancak bizim üzüm pekmezinde bir isteğimiz var. Topraklama yapılmamış üzüm pekmezi olursa çok çok daha güzel olur. Çünkü topraklama olduğu zaman mizacı kuru soğuğa meylediyor. Biz istiyoruz ki kanımızın kalitesi artsın, gün içerisinde dinç olalım. Ne yaptık? Pekmezimizi ve tahinimizi yedik. Bir de ayrıca zeytin. Bir yedi sekiz tane de zeytin tüketebilir isek bu sayede hem güçlü bir sahur yapmış oluruz hem de gün içerisinde dinç bir sahur süreci geçirmiş oluruz. Gün içerisinde geçtik, her şey yolunda. Sonra geldik iftara arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda iftarda biz sebze yemeği ve çok hafif gıda tüketilmesini önermekteyiz. Ancak şu andaki Ramazanımız bizim neredeyse e, yarısı işte gündüz yarısı gece. Yani gecemiz bayağı uzun. O yüzden e, iftarı birazcık ağırlaştırabiliriz. Et yemekleri ekleyebiliriz. Normal şartlarda biz iftarı, sahuru zengin, iftarı ise zayıf öneririz ki kişiler gece ibadetlerini güzel yapabilsinler diye. Ancak şu anda kısa günlerdeyiz. Yani geceyle gündüzün neredeyse eşit olduğu dönemde olduğumuz için bu dönemde iftarı biraz daha güçlü yapabiliriz. Ancak arkadaşlar bizim iftarlarımızda en büyük sıkıntı çeşidin çok çok fazla olması. Biz iftarda çeşidin bu kadar çok olmasını önermeyiz. Çünkü ne diyoruz? Aslında biz gıdalarla ilaç yapıyoruz. Yani şuradan bir gıda, buradan bir gıda, şuradan bir şey, buradan bir şey alıp hepsini karıştırdığımız zaman orada e, oluşan en son mizaç karmaşık bir hale geliyor. Dolayısıyla mide de sindirim gerçekleştikten sonra karaciğer bunları hıltlara çevirecek değil mi? Safra, sevda, kan ve balgam dediğimiz dört maddeye çevirecek. Bu dört maddeyi ya çevirme sırasında biz karaciğeri çok ciddi anlamda yormuş oluruz. O nedenle bir yemeğimiz olsun, bir çorbamız olsun. Bu aslında yeterli gelir.
Peki nasıl yapacağız e, ilk süreçte? İftarımızı hurmamızla yaptık. Benim size ilk tavsiyem şu olacak arkadaşlar. Kan şekerini hızlı bir şekilde dengeleyelim ki hem çok aşırı yemek yemeyelim hem de hemen e, kan şekerimiz dengelensin. Yani beynimiz böyle allak bullak olmasın. İşte böyle bir durumda ne yapıyoruz? Tarçın. Tarçın kuru sıcak mizaca sahiptir. Kanı koyulaştırıcı etkisi var ama onu nasıl çözeceğimizi de anlatacağım. Bir çubuk tarçın veya yarım çay kaşığı tarçından alıyoruz toz edilmişten. Bir su bardağı suda iki üç dakika kaynattıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar limon ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Biraz da bal ekleyebiliriz. İlk etapta bu çayı eğer içersek sizin kan şekerinizin dengelenmesine yardımcı olacak. O gün içerisinde hani yemek yedikten sonra böyle bir dengesizlik oluyor ya, onun önüne geçmiş oluruz. Sonra sıcak suyumuzu da içebiliriz. Demir hindi şerbeti az önce bahsettiğim onu da içebiliriz. Sonrasında çorbamızı içiyoruz ve ardından birazcık dinleniyoruz. İsterseniz akşam namazınızı kılabilirsiniz. İsterseniz bir on on beş dakika bir oyalanabilirsiniz. Ama bir ara vermenizi tavsiye ederim. Çünkü üst üste yemek yenildiği zaman hani alt, e, bir süre, yani sahurdan iftara kadarki süreye kadar bir açlık sürecimiz var ya, bir anda yemek geldiği zaman vücut onu dengelemek için, çünkü düşün o anda bir sürü enzim salınıyor vücutta, bir sürü çalışma başlıyor. Onu şoka sokmamamızda fayda var. O yüzden çorbamızı içip birazcık bir ara verdikten sonra yemeğimize başlıyoruz. Yemeğimize başladığımızda işte dedim ya, bir sebze yemeği olabilir, etli bir yemek olabilir. Yanında isterseniz bir miktar işte pilavınız da olabilir ama çok aşırı olmasın. Çünkü onlar da hani çok yemeğin miktarı arttıkça sizin zorlanmanıza ve iftardan sonra uyuklamanıza sebebiyet verecektir. Yemeğin yanında arkadaşlar, biz aslında hoşaf kültürünü, bizim eski Osmanlı'da olan hoşaf kültürünü sürece artık dahil etmek istiyoruz. Ancak soğuk olarak değil. Ya yemekle birlikte soğuk gıda tüketilmesini önermiyoruz. Ya sıcak su içeceksiniz ya bitki çayı içeceksiniz. Hoşaf koyuyorsanız hoşaf da sıcağa yakın olacak. Bir kayısı hoşafı böyle lezzetli bir hale getirin. İçerisine biraz karanfil katabilirsiniz, kuru üzüm katabilirsiniz, incir katabilirsiniz. Kayısı hoşafını da yemekle birlikte tüketirsek bağırsakların daha rahat çalışmasına, bağırsakların zorlanmadan ve kabız olmadan bir süreç geçirmenize yardımcı olur. En önemli sıkıntımız nedir bizim bu süreçlerde? Gaz ve şişkinlik. Gaz ve şişkinlik özellikle Ramazan döneminde hemen iftar yaptıktan sonra hem ibadetlerinde aksamalar yaşayanlar oluyor hem de e, geceyi çok huzursuz geçirme durumları oluyor. Peki onun önüne hangi bitkimize geçeceğiz? Rezene ve kimyon.
Rezene ve kimyon arkadaşlar özellikle gaz problemi yaşayanlarda inanılmaz etkili olan bitkilerimizden. Ne yapacağız? Bir çay kaşığı kadar rezenemizden alacağız. Bir su bardağı suyun içerisine koyacağız. Bir çay kaşığı kimyonumuzdan, tane kimyon da olur. Kimyonumuzdan alacağız. Bir su bardağı suyun içerisine her ikisini koyduktan sonra iki üç dakika kaynatacağız. Bu mesela iftarda hazır olsun. Birazcık tatlandırabilirsiniz dilerseniz balla ve onu iftar süresi boyunca yemekle birlikte tüketirseniz o yediğiniz gıdaların göreceksiniz çok hızlı bir şekilde sindirildiğini, gıdalardan gelen toksinlerin temizlendiğini, bağırsağın çok rahat bir şekilde çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Ha, bu arada kekik, kekiği unutuyorduk burada. Bir çay kaşığı rezene, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı da kekik eklerseniz o bahsettiğim çaya o zaman çok daha güzel bir sonuç alırız arkadaşlar. İftar süresi boyunca ben dinç olmak istiyorum. Hiçbir şekilde böyle kendimi yorgun hissetmek istemiyorum ve ibadetlerimi yaparken de çok güzel konsantre olmak istiyorum derseniz işte bunun için biberiye yağını önereceğim arkadaşlar. Bir buha-, buhurdanlığınız varsa buhurdanlığa bir iki damla damlatın. O böyle, e, biberiyenin yağı etrafa yayılsın. Onu kokladıkça daha iyi, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. İbadetlerinizde de konsantre olmanıza yardımcı olacak. Bir diğer bitkimiz ise yine böyle konsantre olmayı ve kişinin enerjisinin yükselmesine yardımcı olan üzerlik tohumunu tavsiye edeceğim arkadaşlar. Üzerlik tohumunu da bir tavada yakıp yine böyle buhurunu etrafa yaydığınız zaman o gün içerisindeki o yorgunluk, iftar sonrası uyku bastırma hallerinin de kaldırılmasına yardımcı olacaktır. İftarda yine sıcak su içmenizi öneriyorum ve iftar süresi boyunca soğuk su içmek yerine yine sıcak su içmenizi veya bitki çayı içmenizi önereceğim. Soğuk su içtikçe midenizin daha çok şiştiğini ve yediğiniz gıdaların hazmedilemediğini göreceksiniz. O nedenle sıcak su içtiğiniz zaman gıdalar çok hızlı bir şekilde hazmolur. Bu sayede karnınız şişmeden rahat bir hazımla rahat bir iftar geçirmenize yardımcı olacaktır. Bizi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Umarım bütün anlattıklarımız sizlere faydalı olacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Doğalmarkam, Doktor Eczacı Fidan Pesen Özdoğan'la Tabiat Eczanesi'ni sundu.